Teşekkürler Joy. Aslında oldukça etkileyici birisin. Dinle beni serseri. Seninle ufak bir... O da ne? Almamı mı istiyorsun? Teşekkürler. Aa, vay canına, çok iyi. Küçük bir yazıcın falan mı var? Hem de kokulu mu? Nasıl? Beni dinleyin Bay Fare. Ah, Jerry. Bu işe ihtiyacım var. Yani kısacası burası bir otel ve siz de bir faresiniz. Yani buradan gitmelisiniz. Peki, madem öyle diyorsunuz, sizi bir arkadaşımla tanıştırayım. Ah, ah, aman tanrım. Ah, ya. Ah. Bu otelden hemen gidiyorsun seni küçük fare. Aç şu kapıyı. Aç dedim. Aç şunu. Ne istemiştiniz? Efendim.
Gelin süitine gel hemen.
Tabii efendim. Sen buna bir çözüm bul. Bu farenin bu otelden gitmesini istiyorum.